Geri döndük. Vadideyiz. Ve şimdi bakalım neler olacak.
Thaldrin çok
Standart başlangıç ama istediğimiz koridor değişimini alabilmiş değiliz.
değiliz.
Bu da çok çok iyi haber değil. Alt koridorda 2'ye 2 bir mücadele var.
Dumble'a güveniyoruz o koridorda ama. Bu arada Thaldrin baya baya canını okudu yalnız Swiper'ın. Tekrar ediyorum, bu maç için kilit isim Thaldrin olacak. Thaldrin ve Ekko. İlk seçtik. İlk seçimin hakkını verelim. Erken iki oldu.
Yalnız Açu çok kötü pozisyonda kaldı. Sıçrasını kullanmak zorunda kalıyor. Bitkinlik geldi İcim'den.
Erken yalnız Açu'nun işte bunu öngörmesi lazımdı. Erken iki olacakları çok belliydi Lucian Trundle koridorunun. Çok önde kaldı. Direkt buzdan sütunu yedi. Bitkinliği yedi. Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı.
Kırmızı güçlendirme. Spooks da mavisini de aldı. Şimdi ikinci seviyeden oradan Yampiri Yengeç'e gidecek gibi görünüyor. Spooks için yalnız kamp bizim tarafta belirdi.
Orta koridora gidiyor.
Dolayısıyla o ufak bir avantaj ama Spooks onu almak için gelecektir. O yüke ihtiyacı var. Lissandra'nın oraya kapanması gerekebilir mi? Orada bir çarp savaşı var. Önemli bir savaşı ama sıfırladı orada. Kamp, yani aslına bakarsan alamasak da fena olmadı mı? Spooks ama takmış durumda oraya ve Stomaged o kampı bırakıyor. Spooks'un canı fullendi şu anda. Ve ters taraftan gelecek şu anda. Orada olduğunu görüyor Stomage'nin. Dikkat etmesi lazım. Stomage'nin de orada totemi var. Son bir vuruş gelecek mi? Kimde kalacak? Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı Stomage. Hem kampı kaybettik hem de orada sıçramızı kaybettik derken kaybetmedik.
Kaybetmedik.
Stomage iki yanlış bir doğru eder mi? Bu pozisyon için etti ama yani açıkçası tabii oradaki yükler de sıçrayı kaybedecek kadar önemli mi? En azından sıçranın olmadığı bu süre boyunca baskın tehdidi oldukça az olacak Gragas tarafında.
Üstüne üstlük
Yine benzer bir senaryo yine yakalandı Açu.
koridor kontrolünde tamamen yitirdi. Pardon, zamanlama kontrolünde tamamen yitirdi. Şu anda Spooks tam canlı istediği gibi ormanda dolaşırken Stomage'nin yapabileceği çok fazla bir şey yok.
Yalnız Spooks bu süre içinde ciddi şekilde vakit kaybetti ve Gragas'a minyon sayısında geriye düştü Gragas'a kıyasla. Dolayısıyla Stomage'in böyle bir avantajı var. Oradan da Gromp'a gidecek. Diğer tarafta Ekko da üst koridorda Maokai'ye ciddi bir üstünlük sağlamış durumda. Yani rakibin belki de en zayıf halkası diyebileceğimiz isim şu noktada Spooks mu Swiper mı dersin?
Ekko,
Ben Swiper derim.
ben de Swiper derim. Spooks'un Kindred avantajı var tabii.
Ya tabii şampiyon olarak bir avantajı söz konusu.
Tabii. Ama yani ben başta söylediğim görüşte fikrim değişmedi. Bu maç Ekko'nun ve Thaldrin'in maçı olmak zorunda.
Şimdi alt koridorda bir takasta ama Poppy'ye odaklandıkları sürece o takaslar o kadar büyük problem olmayacak bizim için ama işte bu 2'ye 2'nin nasıl sonuçlanacağını da görmüş olduk aşağı yukarı.
Şimdi üst koridorda bir baskın denemesi olur mu? Swiper'ın manası yok. En azından sıçrasını almaya çalışacaktır muhtemelen.
Swiper'ın
Swiper orada şimdi paralel yakınsama geldi. Sersemletme gelmeyecek. Swiper oradan çıkmayı başardı. Ya işte tam olarak burada keşke Stomage'in sıçrası olsaydı dediğimiz anlar. Ya bir vücut darbesi sıçra kombosu orada her şeyi değiştirebilirdi. Naru da gelmiş bu arada oraya. Ama koridorunu o kadar iyi bir yerde bırakıp gelmiş ki hiç minyon kaybetmedi bu yüzden. Şimdi açıyor orada. Raider'ın üstüne hiç fena olmayan bir hasar bıraktı. Şimdi dikkat etmesi gereken taraf Chiefs ekibi haline dönüştü bir anda. Sıçrası olmamasına rağmen bitkinlik de şu noktada bizim tarafımızda avantaj olarak düzeltiyorum. Ejim'in bitkinliği gelmiş. Şimdi Thaldrin'in canı oldukça azalmış durumda. Swiper geri gidip ışınlanla beraber koridora geri döndü ama manasının yarısını da bu süreçte harcamış oldu. Şimdi Lucian geri gitmek isteyecek. Bakalım bu koridoru ittirip kuleye yaslayabilecek miyiz yoksa biz de geri dönecek miyiz? Eğer orada bir minyon dalgası kaybettirebilirsek Radier Ejim ikilisine oldukça büyük bir avantaj olabilir bu bizim için. Bakalım. Evet. İttirdik gibi görünüyor koridoru.
bitirmeyi başardık.
Evet, aynen öyle. Müthiş oldu. Müthiş oldu çocuklar. Elinize sağlık. Orada
Ve yani bu koridorda işlerin başa baş gitmiş olması bile, ki zaten 5 milyon öndeyiz ama başa baş gitmiş olması bile tamamen büyük bir başarıdır.
kaldı ki yani berbat da başladığımız bir koridorda açık konuşmak gerekirse.
Aynen. İkinci seviyeyi
3. dakikada sıçramızı kaybettik ya.
tahmin edemedik. Erken ikinci seviye olmayı. Şu ana kadar yani o başlangıca rağmen harika gidiyor. İstediğimiz koridor olmamasına rağmen.
Şimdi Stomage vücut darbesiyle Ejim'i yakaladı. Yalnız Spooks orada sersemletemedi. Arka taraftan Naru geliyor ama içeri giremeyecek. Buzul pençesini kullanmayı düşünüyordu. Şimdi Lissandra'nın yapacağı oyunlar çok çok önemli. Karşısında sürekli yükselmek isteyen bir Ryze olacak ama şu anda o kadar da fazla efektif değil. Swiffer'ın iyi bir oyuncu olduğunu biliyoruz ama Ryze'ın şampiyon limitasyonlarını yeterince iyi kullanabilirsek işten bile değil.
Yani
Bu arada Thaldrin'den de eko mekaniklerini görüyoruz. Şimdi paralel yakınsama geliyor. Swiper içinde kalmayacak. Ama yavaşlatmaya da devam ediyor.
bu takaslar iyi hoş da Thaldrin'in baskı kuracağım diye manayı bu kadar bol keseden harcamaması gerekiyor.
Yalnız Thaldrin'in ışınlanı var bu arada. Yani o noktada büyük bir avantaja sahip. Spooks da şansına güzel bir yampiri yengeç pozisyonu buldu diyelim. Oradan da o yampiri yengecin yüklerini alacaktır. Şimdi alt koridorda Raider ile Ejim koridoru ittirdi ama koridorda minyon avantajı bizde şu anda.
Açu yalnız ciddi anlamda takasta kaybetmiş canı. Gerçi biraz kazandı şimdi.
Yani bu noktada karşınızda Trundle Lucian varken daha iyisini beklemek biraz hayalcilik olur ki Tanrıçanın gözyaşını da alıp geldiğini düşünürsek koridora.
Yok yok. Şimdi ilk zorluk geçti. Bundan sonra Tanrıçanın gözyaşı de ofansif istatistik vermişim. Bu bölüm de zor. Bundan sonra yalnız yavaş yavaş bir sonraki geri dönüşten sonra koridor biraz daha kolaylaşacak.
Açu'nun yalnız manası bitti şu anda.
Bir başka derdi de o.
Naru haritada sürekli bir pozisyon arayışında ama yani o pozisyon üst koridordan çıkacak gibi görünmüyor. Çünkü zaten Swiper kabiliyetinin bilincinde bir oyuncu aslında. Yani oldukça pasif bir şekilde kendi kulesinin altında kalıyor. Şimdi Swiper de oraya bir yolculuk mu yapacak? Hayır. Bu boşta kalan zamanı minyon dalgası temizleyerek geçirdi.
Yalnız Thaldrin çok ciddi avantaj yakaladı üst koridorda. Hadi çocuklar almadan gelmeyin demiş bu arada Osman Ağa. Osman Acar.
Asalım bayrakları. Umarım asacağız bayrakları. Bakalım. Şimdi Dumble Ejim'in üstüne doğru gidiyor. Bu tamamen tabii tehdit amaçlı Stomage de oraya geldi. Pembe totemle görüşünü sağladılar. Şimdi Stomage'de gördüklerinde karşı hamle yapabilecekleri bir koridor var mı diye bakıyorum. Güzel bir baskın zamanlaması oldu bu. Hiçbir koridorda tehlike altında kalmadık Ormancı'nın görüşü alındığı için ama Spooks yine oldukça şanslı. Bu sefer de buradaki Yampiri yengeç geldi. Stomage'in o tarafa doğru yönlenmesi gerekiyor bence. Ama o birazcık daha ejderha tarafından. Şimdi ters taraftan 300 şahıstan bir baskın gelecek. Kulenin altına doğru yaslamaya çalışacağız minyonları ama Trundle'a bakıyorum 5. seviye. Trundle henüz 6. seviyede değil. Bitkinliği var. Dikkat etmek lazım. Totem gelecek oraya. Şimdi ışınlan da geliyor. Bakalım ilk kan gelecek mi? Radier ışınlanıyla kaçıyor. Şifasını da kullandı. Sıçra gelecek mi? Ulti geldi Naru'dan. Radier sen gel buraya. Konuşacaklarımız var dedi Stomage. İlk kan burada Stomage'de geliyor. Güzel bir oyun. Herkes bir anda orada bitiverdi. Bu tabii kule hemen ardından ejderhaya dönüşürse gerçekten çok değerli bir oyun olacak.
Bunu yalnız çok iyi koordine ettiğimiz kesin. Stomage sabırla bekledi, sabırla bekledi. Genelde ormancılar Gragas ultisini kullanmak için çok sabırsızlanır. Tamamen Lissandra ultisini beklediler ki o ultisi, çünkü patlayan fıçı çok kontrol edebiliriz ultisi.
Şimdi yalnız Lissandra'nın orada yakalandığını gördük Sıfır'a. Skor vermedi. Spooks geliyor ters taraftan.
Spooks geliyor.
Dikkat etmek lazım. Buzul pençe çıkabilecek mi Naru? Naru oradan çıkmayı başardı. Spooks kendine iyi bak. Şimdi orta
Ejderhaya döndüremedik çünkü orta koridor kulesini korumak daha öncelikli.
koridora Stomage ve Dumble ikilisinin geldiğini görüyoruz. Şu anda haritada ışınlanımız yok bu arada.
Fark etmez, orayı çok
Sweeper'ın bir oyun yapma imkanı var. Lissandra tamamen rakibi korkutmaya yönelik bir buzul pençe ve Dumble da ultisini kullanarak yollamış oldu rakiplerini.
tek.
Şimdi yalnız üst koridora giden bir açı görüyoruz. Açıkçası bu noktada Swiper'dan bir skor alabilecek pozisyon yaratır mıyız acaba? Sıçrasını kullandı Swiper. Hiç iki kez düşünmedi açıkçası. Ve şimdi artık oyunun başında yakalayamadığımız koridor değişimini yakalamak adına Açu'ya o pozisyonu sağlayacağız gibi görünüyor. Yalnız burada da Chiefs'e karşı bir kule kaybetmiş olduk ve oyundaki onlar da kendi ilk kulelerini almayı başarmış oldular.
Yalnız biz de üst kuleyi alıyoruz.
Ya bu noktada çok kolay değil tabii.
Alabilecek miyiz tabii? Yok, alamayacağız.
Swiper Maokai ile minyon dalgası temizleme yeteneklerine de sahip.
Koridor yeniden alınacak. Ama merak etmeyin, bu sadece bir koridor. Meksika'dan gelen yayın bağlantısında yine ufak bir problem yaşıyoruz gibi görünüyor. Tekrardan affınıza sığınıyoruz. Ve geri geldik. Zaman yine kırıldı. Eko'nun olduğu oyunlarda oluyor bu. Şimdi bakalım ikinci kuleye yalnız fazla hasar verdirmemek lazım.
Aynen öyle.
Ve rotasyonda şu anda gerideyiz.
Geri
Chiefs bizim iki tane ışınlanımızın olmadığını bildiği için güzel bir oyun yapıyor kendilerince. Çünkü ikinci kuleyi %50 cana kadar indirmiş durumdalar. Chiefs'ten güzel rotasyon geldi. Bakalım üst koridor kulesini alarak cevap verebilecek miyiz buna? Çünkü karşında Ejderha'yı muhtemelen kaybedeceğiz.
Bu sefer çok iyi iş çıkardı harita hareketinde Chiefs cephesi.
Ve altında da eşitlik var diyelim. Swiffer bu arada Naru'yu yakalamaya çalışacak. Rune Hapsi Naru'yu yakaladı. Buzul Pençe'ye doğru gitmeyi başardı ama Naru. Şimdi Stomage rakibin kırmızı güçlendirmesini çalıyor. Yalnız onlar da ejderhaya gitmediler. Riske atmak istemediler. Geri dönüş zamanlamalarını fazla uzatmak istemiyorlar ama Lucian gelmeden bakalım. O bu arada tavşan kaç tazı tut. Stomage şimdi o tarafa doğru girecek mi? Dumble da geldi. Naru da orada. Şimdi ulti geldi. Sweeper'ı üzerlerine doğru attı ama Spooks gelmiş arka taraftan. Bakıyoruz. Herhangi bir skor sesi çıkmamış orada.
Zilean ve Eko'nun... Zilean yok ama bayağı bir kırılma oldu Eko'nun olduğu yerde. Zamanı büken çocuk bayağı bir büktü. Arada ne oldu bilmiyoruz ama
Ya bükmesin demiyorum. Hobi olarak yine büksün de bizim maçta bükmesin. Şimdi 20.200 altına 19.700 altında Chiefs. 600 altın kadar öndeyiz. Bir skorumuz var. Onlar henüz skorla tanışamadı. Şimdi Ejim ormanımıza doğru girecek gibi görünüyor. Stomage ve Dumble'ı yakalamaya çalışacak.
bir daha görelim pozisyonu.
Ejim ormanımıza girmeye çalışıyor.
<laughs>
Şimdi yalnız Ejim'i yakalayan biz mi olacağız acaba? Yavaşlatmayı başardı orada ama oradan çıkacak Trundle nispeten tank. Şimdi ters taraftan bu arada Ekko geliyor. Arkadan Silver'ın üzerine doğru Ekko geliyor. Orta koridorda aksiyon var. Aksiyon var. Orta koridorda var. Aksiyon. Orta koridordaki aksiyon dağıldı. Şimdi üst koridorda bu arada aksiyon başlamış. Açu'yla Radier arasında birebir mücadele yalnız. Radier orada Açu'nun ultisinden kaçmayı başarınca infazı Açu'nun üzerinde kullanıyor ve sıçrayı bir kez daha kaybetti o noktada Açu. Yalnız arka taraftan Dumble geliyor. Kuleye yapıştırmaya çalışıyor. Dumble ne yapıyorsun sen? Dumble skoru almayı başardı. 2'ye 1'de skor aldı. İnanılmaz. Ve Ejim'i şimdi yavaşlattı. Açu ters taraftan geliyor. Bakalım. Şifasını da kullandı. Stomage de geliyor arkadan. Ejim skoru da gelecek mi? Buzdan sütun yeterli olmayacak. Açu diyor ki ben Ezreal'ım diyor. Bir skor da orada Açu'ya gitti.
Dumble olağanüstü oynadı orayı. Olağanüstü.
Yani skor aldığını anlamak benim için yaklaşık bir 5 saniye sürdü. Müthiş oyun. Müthiş oyun. Harika oyun çocuklar ya.
Yani ilk baktığımızda Açu'yu kurtarmak için geldi zannettik.
Harika oyun.
Sonra Açu'yu kurtarmakla kalmadı. 1'e 2 devam edip bir skor aldı. Diğer skorun da alınmasını sağladı.
Yani oynadığım şampiyonun adı Poppy de olsa ben Dumble'ım dedirtiyor adeta. Güzel başladık maça. Tabii unutulmaması gereken bir şey var. Kompozisyon olarak oyunun sonlarında karşıda Ryze olduğunu ve Maokai olduğunu asla unutmamamız lazım. Yani
Ve kanlı zıpkına giden bir Kindred olduğunu.
Kindred olduğunu. Ve ikinci, düzeltiyorum, birinci ejderleri olacak.
Şu an kadar kimse ilgilenmemişti ejderhayla. Chiefs aldı ejderi.
Ve Spooks'a gidiyor o noktada ejderha. 15. dakikadayız. Altında yalnız 2400 altınlık üstünlüğümüz söz konusu. Buraları hiç fena oynamadık. Bu arada daha iyi oynayabilirdik. Yani harita hareketlerinde, yani bu kaçma kovalama işine biraz geç başladık bence. Baştan itibaren Açu'yu baştaki bir 2 minyon dalgasını feda ederek daha rahat bir koridora yollayabilirdik ama zararın neresinden dönse kârdır diyelim. Şimdi Dumble'la Ejim karşılaştı orada nehirde ama Ejim dersini almamış gibi görünüyor. Dumble bakalım duvara yapıştırdı çünkü arkadan Stomage gelecek.
T'yi kullandı.
Ejim orada sıçrasıyla beraber vücut darbesinden çıkıyor.
Ejim çok çok erken kullandı ultisini. Hem de Poppy'ye kullandı ama bana mısın demedi ulti kullanılmasına rağmen Dumbledore. Şu an kadar Dumble büyük üstünlük sağlamış durumda Ejim'e. Bu arada Buzdoğan eldivenini bitirdiğini görüyoruz Ekko'nun. Şimdi çok daha etkili oynayabilir Talrin.
Bu arada Trundle'ın sıçrası olmadığını biliyorlar. Orada Trundle'ı yakalamaya çalışacak. Poppy içeride, Gragas içeride. Bir kule alt denemesi gelebilir. Ejim selam, senle tanışmak ve konuşmak istiyorum dedi. Stomage, Gragas metada olmasa da çok istisnai bir Gragas oyuncusu olduğunu her hareketiyle gösteriyor. Şu ana kadar yakalanan skorlardan 4 tanesinden 3'ünün altına onun imzası var. Yalnız şimdi Açu'yu yakalamayı başardı. 0 ultisini de açtı. Açu skoru muhtemelen orada Swiffer'a gidecek. Açu düşmeden önce Swiffer'a orada ciddi bir hasar vermeye çalışıyor. Ryze en azından orada geri dönüş skorunu Ekko alabilecek mi? Bakıyorum Ekko değil. Lissandra alabilecek mi? Hayır, yeterli olmadı. 0. Şimdi sıçrasını kullanıyor Naru üzerinde. Arındır da geldi ama yeterli değil. Son bir vuruş.
Oo.
Naru'dan son bir vuruş gelmedi. Swiffer hayata tutunuyor. Görüş küresi de geldi.
Ultisini açtıktan sonra pasifi de devreye girdikten sonra müthiş bir can emme kazandı.
Ya açıkçası Swiffer'ın herhangi bir şey kalmadı. Bir buzul pençeyle skoru alınması işten bile değil. Şimdi o tarafa doğru gelmeyecek Naru. Thaldrin geliyor yalnız. Thaldrin'den kurtulmak o kadar kolay değil gibi görünüyor. Swiffer ama o kadar güzel zaman kazandırdı ki takımına. Tebrik etmek lazım. Yani tabii bu Ryze'ın yetenek setiyle de alakalı ama
Ama yani 4'te 1, yani 5'te 1 canda, %20 candaki bir Ryze'a karşı full candan Lissandra alamadı.
İşte bu da Ryze'ın şu anki güç seviyesini birazcık gösteriyor. Orta koridor kulesini almayı başardık ama karşında Raider de üst koridordaki baskısını sürdürüyor. Ve takımının oyundaki ikinci kulesini alacak. Skorlarda 5'e 1 üstünlüğümüz söz konusu. Minyon sayılarına baktığımızda ise genel bir denge var diyebiliriz. Yalnız şimdi Thaldrin orada Swiper bir oyun yapmaya çalışır mı acaba? Fide geldi orada Swiper'dan ama Thaldrin şu noktada buzdoğan eldiveni tamamlamış. Hayalet pelerini de almış. Taban hasarlar düşünüldüğünde Ekko tabi Maokai'ye kıyasla birazcık daha iyi o departmanda. Dolayısıyla o takaslardan birazcık daha avantajlı çıkabilir.
Buzdoğan eldivenli bir Ekko yalnız ciddi tehlike yaratıyor. Bu arada ne kadar demokrat bir takımımız var. Skorların dağılımına bakar mısın takımımızda? Herkes bir skor.
Normalde Dumble'ın bu kadar skor verdiğini görmezdik takım arkadaşlarına. Burada iyi niyet göstermiş.
Bir tek takımımızda Stomage ile Thaldrin arasında bir sorun var gibi. Stomage Thaldrin'in asistlerinden birini çalmış.
Ya maç sonunda konuşacaklarını düşünüyorum.
Bayraklar elimizde asmayı bekliyoruz. Go Sup Go demiş Şehmus Tunç.
Sizler de bu arada as bayrakları hashtagini kullanarak Supermassive'in bu mücadelesinde sosyal medya üzerinden onlara destek olabilirsiniz. Seçim yasaklamadaki kabus diyeceğim ya. Yani yaşadığımız kabusu birazcık tersine çevirmiş gibi görünüyoruz.
Performansımız sayesinde.
Ama işte yani az önce aslında bir fragmanını da izledik. Swiffer oldukça tehlikeli bir oyuncu ve şampiyon ikilisine sahip. Dumble sıçrasını kullandı. Yeterli olacak mı onu hayatta tutmak için? Dumble'a son vuruş gelecek mi? Bakıyoruz. Raider da geldi. Orada infazla beraber skor almayı başardı. Stomage de kötü pozisyonda kaldı. Şimdi vücut darbesi var mı? Vücut darbesini atabilecek vakti olacak mı? İkisinin de cevabı hayır. Ve orada iki skor birden verdik. Altın farkı bir anda 2000 altına kadar düştü. Yalnız bütün bunlar olurken orta koridorda ikinci kuleye dayanmış durumda Naru ama ters taraftan Swiper geliyor. Şimdi Swiper orada Naru'yu yakalamaya çalışacak. Naru Ekko'nun yanına doğru gidiyor. Thaldrin'in yanına doğru gidiyor. Orta koridorda bu arada ilk kuleyi henüz alamamıştı Chiefs tarafı. Bu baskıyla beraber de o kuleyi de alabilecekler gibi görünüyor. Maçın 20. dakikasında kulelerde eşitlik olacak.
Kulelerde eşitlik olduğu anda da altın farkı
1006.
1000 altına düştü. Yani artık altın farkı kalmadı diyebiliriz.
Mavi güçlendirmenin orada bir mücadele var. Bu arada Swiper orada uğursuz ilerleyişi kullandı.
Thaldrin'in başı belada, iyicim de geliyor oraya.
Thaldrin bakalım çıkabilecek mi oradan? Ejim de geldi yalnız Thaldrin inanılmaz hızlandı. Ufak bir deparla beraber oradan çıkmayı başardı. Thaldrin yalnız bu savaş burada bitmedi diyor. Birebirine devam ediyor Swiper'la.
Oradan skor çıkarmak çok zor.
Yani skor çıkarmak çok zor ve arka tarafta da bir görüşümüz yok. Thaldrin de bunun bilincinde gibi görünüyor. Açıkçası yapmak istediği şey minyon dalgasını uzakta tutmak Swiper'ı bu noktada. Ama arka tarafta Spooks da var. O tarafa doğru yaklaşıyor. Tersten gelen Raider de var. Paralel yakınsama. Swiper paralel yakınsamadan çıktı ama Thaldrin mücadelesine devam ediyor.
Spooks geliyor.
Spooks geldi. Thaldrin tabi yani şampiyon limitlerine çok hakim ya.
İşin kötü yanı yeterince skor hasar çıkaramadığın zaman yetenek kullandıkça 5 yetenekle bir Maokai canını yenilediği için vuruyorsun vuruyorsun kendi kendine canını yeniliyor.
Yalnız Thaldrin'in az önce yaptığı hamlenin şöyle bir avantajı oldu. Spooks oraya gelmeseydi mavi güçlendirmeye yönlenebilirdi. Orada Spooks'un 15 saniyesini çalması mavi güçlendirmeden mahrum bıraktı Swiffer'ı ve Ryze'dan bahsediyoruz. Ne kadar önemli bir güçlendirme olduğunu biliyoruz. Stomage'den yine güzel bir oyun. Açıkçası bu turnuvaya hiç fena başlamadı. Nazar değmesin.
Şimdi orta koridorda baskıyı kuracağız mı? Yoksa minyon dalgasını ittirdik. Şimdi ejderhaya doğru döneceğiz gibi görünüyor. Maokai'yi mavi güçlendirmenin oradan geliyor ama orada bir görüş ağı kurmuşuz ki açıkçası evlerden ırak, eğer bir Chiefs taraftarıysanız bize fark ettirmeden gelmelerinin imkanı yok. Arka tarafta da bu arada Kindred yine yüklerden birini almak üzere bizim ormana kadar sokuldu. Ve o yükü de almayı başardı. 21. dakikadayız. Altın farkı 1000'e kadar inmiş durumda. Şimdi Swiper'ın üzerine doğru gidiyor Thaldrin. Rune hapsini kullandı Swiper Thaldrin'in üstünde. Thaldrin devam edecek mi? Şimdi Açu'dan güzel bir isabet dalgası geldi. Başı dertte olabilir mi derken başı dertte değil ama diğer tarafta bir koridor baskısı kurabilirsek eğer o zaman bu takas bizim için oldukça avantajlı olacak ama Infaz'la beraber Raider geliyor. Onun farklı fikirleri var o konuda ve o minyon dalgasını tamamen ortadan kaldırdı. Şimdi Thaldrin orta koridorda, karşısında kimse yok. Şimdi Thaldrin o kuleyi alabilir.
Hem de çok rahat alacak onu.
Az önce Ryze'de kurduğu baskının ödülünü de şu anda orta koridordan alacak gibi görünüyor ama kule düşmedi henüz. Ryze da geldi oraya. Canı oldukça azaldı. Bir sonraki ziyaretinde alacaktır diye tahmin ediyorum. Biz de alt koridordaki baskımıza devam ediyoruz. Ve bu sefer infazı yok. Bu arada Spook üzerinde inanılmaz bir hasar var. Ultisini kullanmak zorunda kaldı. Arka tarafta yalnız Radier düştü çünkü mükemmel bir ulti geldi.
Düştü.
Dumble'dan harika bir ulti geldi.
İyicim de düşecek.
Şimdi hücum alabileceğiz mi? Swiper arka tarafta. Swiper bu arada Ekko üzerine odaklanıyor ama çok iyi bir fikir değil. Swiper düşecek gibi görünüyor. Naru üzerinde bu arada inanılmaz bir hasar var Swiper'ın. Naru hayatta kalacak mı? Naru da düşmedi. 3 skor birden çıkarmayı başardık oradan. Kimse düşmüyor ve Swiper'ı da aldı açıyor. 4 skor birden. Düzeltiyorum, hayır 3 skor birden. Dur Kankro. Dur 3.
3-3.
Bayraklar hazır. Asılmak üzere şu anda.
Bayraklar hazır ve takım savaşı koordinasyonumuzda müthiş bir iş başardık. Chiefs'i kule altında kendilerini rahat hissediyorlardı. Kule altında bir şey olmayacak. Üstüne üstlük bir de Kindred ultisi varken güvende hissediyorlardı ama o kadar müthiş bir koordine kule altı yaptık ki uzakta kalan Swiper gelene kadar iş işten geçmişti.
Ya açıkçası pozisyon tekrarını izlemek istiyorum ben. Poppy yanlış görmediysem ultisiyle Radier'ı Kindred ultisinin dışına attı. Ve düştüğü yerde de Achu yakaladı onu isabet dalgasıyla. Yanlış görmediysem yani biraz aslında fantazi bir hareket gibi görünüyor ama izleyicilerimiz yakalamıştır eminim. Ya gerçekten şu ana dek Supermassive Supermassive gibi oynuyor.
Müthiş koordine, takım savaşı koordinasyonu gerçekten çok çok değerli. O sayede zaten kazandık takım savaşını. Swiper'ın uzakta kalması takım savaşına her şeyi yani kuleye güvendiler ama kule altında inanılmaz koordine oldu Supermassive cephesi.
Yine de bu arada Kutlamalara başlamak için, kokteylleri hazırlamak için erken. Altın farkı sadece 4500. Yani oyunun bu safhalarında evet fena bir fark değil ama karşıda Swiffer'ın potansiyelini hep göz önünde tutmamız lazım ama tabii bizim tarafta da Açu oldukça iyi bir oyun geçiriyor. 3-1-2 ile beraber en önemli iki eşyasını da tamamlamış durumda ve bedavadan bir kule daha. En sevdiğimiz bedava kule.
Yalnız bütün dış kuleleri aldık. Dış kule kalmadı artık.
Artık baron yemleme zamanı yavaş yavaş geliyor. Thaldrin de bu arada 1-0-1 oynamasına rağmen hani takım skorlarının sadece %25'inde katkıda bulunmuş ama genel olarak haritada yarattığı baskıyla rakip takımın kafasını çok karıştırıyor.
Onun yarattığı harass dediğimiz, yani sürekli rahatsız etme, Maokai'ye karşı ve kime karşı onu sürekli rahatsız etme o kadar büyük bir baskı yaratıyor ki. İşte zaten Ekko o yüzden bu kadar şu anda metanın en önemli şampiyonu. O yüzden ilk sırada seçtiler. Her açıdan rahatsız edebiliyor. Ciddi hasar veriyor. Çok da hareketli, kolay yakalanmıyordu aynı zamanda.
Şimdi baron etrafında yine bir kurulumdayız diyelim. Yine totemlerle bezedik orayı. Orta koridorda ise Thaldrin minyon dalgasını ittirmeye devam ediyor. Yani şu dönem Tockers yakın zamanda verdiği bir röportajda şunu söylemiş. Artık orta koridorda skorlar almak, oyunlar yapmanın hiçbir önemi yok. Tamamen minyon dalgası kontrolü ve baskıyı rakibin üstüne yıkmaktan bahsediyor ve çok da haklı. Hangi görevi yapacak olursanız olun rakibin üstüne yıkmanız lazım. Bu arada Thaldrin agresif bir şekilde Swiffer'ın üstüne gidiyor. Yalnız Swiper da orada yakında.
Raider de arkadaydı ama ciddi anlamda Ryze'ın canını %60, %40 pardon %60 oranına indirmiş durumda.
Şimdi Stomaged Ejim'i yakalamaya çalışıyor. Vücut darbesi tutmadı ama Ejim'i orada yavaşlatmayı başardı. Ejim sıçrasını kullanacak mı?
Dumble geldi.
Dumble geldi ters taraftan. Ejim'in sıçrası var mı ki? Sıçrası bekleme süresinde Stomaged şimdi o vücut darbesini tutturdu.
Manası da yok.
Manası da yok. Açu geliyor. Naru geliyor. İnfaz da geldi ama İnfaz şu noktada çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Swiper kötü pozisyonda kalabilir. Şimdi arkadan Swiffer da geldi. Canı az ama Swiffer'ın bu savaşı istediğini düşünmüyorum ben Chiefs'in. Çünkü arkadan Ekko geliyor. Arka tarafa ışınlan geldi. Ekko Swiper'ı yakalamayı başardı. İki kişi düştü şu an. Bu arada Swiper hala düşmedi. Düzeltiyorum. Swiper birazdan düşecektir. Bu arada ulti geldi Kindred'dan. Kindred birazcık daha hayatta tutacak kendisini ama nereye kadar? 4 skor birden almayı başardık. Bu sefer gerçekten 4 skor aldık. 2'de 2 yapan bir Açu var.
Ve Baron.
Ve Baron'a doğru gidiyoruz. Bakıyorum.
Kalan canlara bakıyorsun değil mi? İşte kritik nokta bu. Yani, aynen öyle.
Doğru takım savaşı bu.
Herkesin canı belli oranda azalmış. Herkesin canı hatta Stomaged için herkesin canı %20-25'ler seviyesinde ama hiçbirinin canı %0 değil. Doğru takım savaşı, iyi takım savaşının sonucu budur.
Ve Baron'u da almayı başardık.
Beraber dönüşleri de hemen gerçekleştirdik. İcim oraya buzdan sütunu attı. Buzdan sütun.
Aradaki altın farkı da 9000'e çıktı. Şimdi baron güçlendirmemiz de var. Bu bölümde inhibitör açmaya doğru gidiyoruz. İnhibitör açıldıktan sonra her şey çok daha kolay olacak.
Yani Ryze'dan bahsediyorduk. Bizi bu saate kadar ayakta tutan Supermassive'de tam destek, hep destek, devam demiş Nuray Çetinkaya. Ryze'dan bahsediyorduk, potansiyelinden bahsediyorduk ama Supermassive orada o kadar doğru oyunlar yapıyor ki yani skor alma ihtimalleri olduğu anda üstünlüklerini kullanarak o skora gidiyorlar.
Thaldrin, hatırlıyorsun, bu takım savaşına yaklaşık bir 30 saniye önce orta koridorda Ryze'ı yakalayıp Ryze'da skor alabilecek durumda değildi ama orada yarattığı baskıyla, orada yarattığı can sıkmayla, dürtüklemeyle, zorlamayla canının %40 civarında bölümünü getirmiş. O yüzden Ryze'ın etkinliği çok çok daha düştü.
Ya şöyle bir şey var. Full canda olan bir Ryze olsa Sıfırın az önce işte şampiyona hakimiyetini birebirinde gördük Naru ile olan. Ama %50 olduğu zaman o zaten kendine güvende çok büyük bir problem yaratıyor.
Ve şu anda da ayrı gittiriyor Ekko.
Çok rahat yapabilir. Yani hele şu anda Maokai'nin o Ekko'nun karşısında durma ihtimali yok. 0-2-0 oynuyor. Swiper zaten hani takımın zayıf halkalarından demiştik. Yine tilt olmaya çok açık olan, yani ayar olmaya çok açık olan bir ormancıları var Spooks. Onun da şu anda psikolojisinin çok yerinde olduğunu düşünmüyorum. Bunu kullanmak lazım ama aynı şekilde bu arada motivasyon olarak şimdi Radier'dan infaz geliyor. Çünkü arka tarafa Swiper gelmiş. Dumble'ı yakalamış ama Dumble bizim için ideal hedeflerden bir tanesi. Oldukça tank. Yalnız arka tarafta savaş devam ediyor. Lissandra ters taraftan geliyor. Naru arka taraftan geliyor. Nereye gideceksin Naru? Radier arka tarafta öldü. Naru şimdi geldi. Naru orada skoru almayı başardı. Thaldrin'in canı oldukça az.
Swiper da düşecek. Swiper da düştü.
Stomaze'in de canı oldukça az ama Spooks'u da almayı başardılar. Swiper'ın da başı dertte. Bu takım savaşında iyi niyetleri vardı Chiefs'in ama olan şey ne oldu? Katliama doğru gidiyor. İyicimi düşürmeyi başaracağız mı? Düşürmemize bile gerek yok.
Gerek yok.
Orta koridordaki minyon dalgası da harika bir noktada.
Oyunu bitiririz.
Oyunu bitirme şansımız var. Oradan Baron'la beraber, minyonlarla beraber alt koridordaki Nexus İnhibitör Kulesi'ni aldık.
Oyun bitti.
İnhibitöre doğru gidiyoruz. 30, 20 saniye sonra Lucian, 30 saniye sonra geri kalan oyuncular yeterli olacak mı bakıyoruz. Hayır, birinci Nexus Kulesi düşüyor. İkinci Nexus Kulesi'ne doğru hareketlendik. O da düşecek. İlk maçta istediğimiz sonucu alıyoruz. Chiefs karşısında seçim yasaklama ekranını bir kenara bırakırsak neredeyse hatasız bir oyun ortaya koyduk ve bayrakları bir köşesinden astık Kaan Kural.
Bayrakları şimdilik astık, en azından bugünlük. Bugün çünkü genelde takımlar her gün çift maç yapıyorlar. Takımımızın tek maçı bugün buradaydı. Bundan sonraki diğer 3 gün boyunca ikişer maç yapacaklar ama ilk günü galibiyetle kapattık. Gayet keyifler de yerinde. Thaldrin'in ilk seçimi olan Ekko'sunun etkisini bir kere daha gördük.
Ve Thaldrin'in ellerinde
Aynen öyle. Tamam, karşısında çok fazla direnç görmemiş olabilir. Chiefs de aslında çok ekstra bir oyun oynamamış olabilir. Ama ilk günü bir şekilde galibiyetle atlatmak önemliydi. Çünkü dediğimiz gibi bu ilk maç olmasına rağmen galibiyetin şart olduğu bir karşılaşmaydı.
kesinlikle.
Latin Amerika takımlarına veya Chiefs'e kaybedemezsiniz. Çünkü sen ne demiştin? Yani herkes de görüyor, pabuç pahalı.
Kesinlikle pabucun pahalı olduğunu ama daha yakından gören bir ekip var. O da Chiefs. Her ne kadar kendi bölgelerini domine etseler de haritanın her kısmında onlardan daha iyi. Diyorum ya, seçim yasaklama ekranı dışında hatasıza yakın bir oyun oynadık.
Valla seçim yasaklamadan geride çıksak ne olur testi yapmış gibi olduk. <laughs> Oyunun hiçbir yerin anında, hiçbir yerde, hiçbir bölgede yani tek, ne bireysel olarak ne koridor anlamında ne de işte rotasyon veya gibi konularda bir iki yerde Chiefs bir tane güzel rotasyonda bir tane bedava alt kuleyi almıştı. Onun dışında her alanda daha iyi iş çıkardık.
Ve galibiyete de uzanmayı başardık ve grup aşamasına galibiyetle girdik.
Daha kötü kompozisyonu. Evet.
Bu galibiyetin önemini eminim ilerleyen günlerde daha da iyi anlayacağız. Tabii bu maçla beraber programımızın kesinlikle sonuna gelmedik. Daha 3 maç bitti. 4 maç daha var. Sabaha kadar buradayız. Kahveler artık sizi ayakta tutabilecek neler varsa hazırdır tahmin ediyorum. Bir sonraki maçta bu arada oldukça önemli. Saigon Jokers'la Detonation Focus Me arasında bir mücadele olacak. Bu iki takım aslında bizim yarınki iki rakibimiz. Dolayısıyla önümüzdeki maçta bu takımların nasıl bir performans sergileyeceğini de heyecanla izleyeceğiz. Sizler de ekranlarınızın başından bir yere ayrılmayın. Zaten bayraklar asılı durumda herkesin tarafında diye düşünüyorum. Ve yavaş yavaş bir araya doğru gideceğiz. O aranın ardından Saigon Jokers Detonation Focus Me karşılaşmasıyla sizlerle beraber olacağız ama Supermassive ilk galibiyetini aldı. Önemli olan haber de bu. Birazdan sizlerleyiz.